Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam vefatına çok az bir zaman kala, ebediyete irtihaline çok az bir zaman kala Veda Hutbesi okuyor. Veda hutbesinde öyle bir sesleniş var ki, ey müminler, ey insanlar, benden duyduklarınızı sizden sonrakilerine anlatın diyerek tüm insanlığa haykırıyor. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Veda Hutbesi bir insanlık sözleşmesidir. Bakınız, kavim ve kabileler, devletler değil. Topyekün ila yevmil kıyame bir insanlık sözleşmesidir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam veda hutbesinde müminlere sesleniyor, ashaba sesleniyor ve tüm insanlık alemine sesleniyor. Öyle bir sesleniş ki bu sesleniş bütün gönüllerde nevşinema, akıllarda yankı buluyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam insanlık alemine seslenirken ne Arap'ın Arap olmayana ne de Arap olmayanın Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvadadır diye haykırırken bütün kavmiyetçiliği ve şövenizmi yıkıp atıyor. İnsan, insanlık aleminin önündeki bütün tağuti perteleri paramparça ediyor. Kardeşlerim, bakınız, aradan bin dört yüz yıl geçiyor, ancak insanlık alemi uyanıyor. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam veda hutbesinde haykırırken bir bazı gönüllerde o haykırış nevşinema buluyor, akıllarda idrake dönüşürken insanlık alemi diye tanımladığımız gayrimüslim devletler bin dört yüz yıl önce bin dokuz yüz kırk sekizde insanlık, insan hakları evrensel beyannamesini imzalıyor. İnsan hakları evrensel beyannamesine baktığımızda asla Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın veda hutbesindeki söyleminin içini dolduracak mahiyette değil.
Değerli kardeşlerim, İslam dini sevgi, barış dinidir. İslam dini tevhid akidelerini insanlık aleminden engelleyen tağuta karşı savaş dinidir, cihat dinidir. İslam dini insanlara İslam'ı güzel anlatma dinidir. Bakınız, Hazreti Musa peygambere Cenab-ı Hak, ey Musa, kardeşin Harun'u al, Firavun'a git. Ona yumuşak davran. Ona iltifatla söyle, iltifatla anlat ki ya anlar, ikna olur veyahut da korkudan imana gelir. Kardeşlerim, İslami değerler insan oğlunu kölelikten, cariyelikten ve sınıfsal farklılıktan arındırarak Allah katında tarağın dişleri gibi tek düze yapmıştır. Sosyal ve sınıfsal farklılığı Hazreti Muhammed Aleyhisselam Veda hutbesiyle tamamen ayakları altında almıştır. Riba adı altında insanların birbirini sömürdüğü o melaneti de orada tamamen ayakları altına alarak insanlığı büyük felaketten arındırmıştır kardeşlerim. El Fatiha.